Merhaba, ben Didem Şimşek. Ee, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Görüntü işlemenin bir ödevi olan Matlab Image Processing e, Onramp uygulamasının kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, sayfayı yeniden açıyorum. Buraya Matlab Image Processing Onramp yazıp mathworks nokta com'dan e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci kısmı bitirmiştik, Introduction kısmını. Ee, sırada imajı, e, Images in MATLAB kısmı var. Start module diyorum. Ve sayfanın yüklenmesini bekliyorum. Kursun ikinci kısmından devam ediyoruz. Evet. Görüntü işlemede e, ilk yapılacak adım görüntünün MATLAB'a aktarılması. E, buna da import deniyor. E, şimdi buna bakıyoruz. E, burada e, görevler var. Task bir, Task iki, Task üç diye bu şekilde gidiyor. Bize burada verilen e, görevi buradaki task ilgili alana yazıp çalıştırıyoruz. E, şimdi Task birde ne demiş? E, you can import an image e, into memory and assign it to a variable in, in the MATLAB workspace for later manipulation, display and export. Bir imajı MATLAB'da kullanmak için MATLAB'a alabilirsiniz. Bunun için imread komutunu kullanıyoruz. Burada ne yapmış? Image file nokta jpeg uzantılı bir resmi imread ile a değişkeninin içerisine atmış. Ending the line with a semicolon stops MATLAB from displaying the value stored in A, which is helpful because images typically contain millions of value. E, MATLAB bu imajın bütün piksellerini tek tek alıp workspace'e kaydedecek. E, sonuna noktalı virgül koymayı unutma. Yüzlerce pikselleri ekrana yazdırmamak için sonuna e, noktalı virgül koyuyoruz. Yoksa bütün pikselleri tek tek yazar. Biz bunu istemiyoruz. Şimdi verilen göreve bakalım. Ne istemiş bizden? Load image, e, image sıfır sıfır bir JPEG into memory and assign it to variable i.
Ee, bize diyor ki i diye bir değişken tanımla. Image sıfır sıfır bir nokta jpeg e, dosyayı da e, buraya al. Yani şimdi bunu yazalım task bire. Ee, i eşittir diyoruz. Imread, sonra tırnak koyuyoruz. Şuradan kopyalayacağım izninizle. Evet, sonuna noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Ee, burada da zaten belirtmiş. Ee, ve çalıştırmak için buraya submit diyoruz. Doğruysa e, correct, yani true olarak dönecek. Evet, correct dedi ikisinde de. Ee, bizim burada workspace alanımız var. Ee, burada da i'yi oluşturmuş. Ee, bize bunu gösteriyor. Ee, next task diyoruz. İkinci task'a geçiyoruz. Ee, burada da bize ne demiş okuyalım. In this training you will work with a mix of reshaped and non-reshaped images. Uh, the file names don't indicate if an image in a reshaped image, but you can find out by displaying the image. Ee, burada diyor ki bu çalışmada fatura olan ya da işte fiş de diyebiliriz. Ee, fatura olan ya da olmayan görüntülerle çalışacağız. Burada bazı görüntüler var ama adı fiş değil. Yani resmi görerek onun fiş olup olmadığını anlayabilirsiniz. An image data stored in a variable a can be displayed using the imshow function. A demiş. Ee, burada da ne yapıyoruz? Imshow ile e, görebiliyoruz. Fiş olup olmadığını anlamak için. Şimdi imshow e, task'ta bize ne istemiş? Display the image data stored in I. Yani i'yi göstereceğiz. Az önce i'yi burada oluşturduk. Şimdi imshow ile bunu göstereceğiz. Ee, yazıyoruz. Bak, burada zaten çıkıyor. Tab'la geçebilirsiniz. I dedik. Şimdi submit diyorum.
Evet, burada e, workspace alanında e, resmi görüyoruz. Burada fish'i görüntüledik. Şimdi devam ediyoruz. Üçüncü task'a geldik. E, to develop a robust classification algorithm, you will need additional images to analyze. Burada bize diyor ki sağlam bir sınıflandırma algoritması için sizin başka imajların analizine de ihtiyacınız var. Burada bize ne diyor? Task'ımızı okuyalım. Load image zero zero two point jpeg into the variable i two and display it. Remember to use a semicolon when reading the image file. E, noktalı virgül koymayı unutmayın diyor. E, i ikiye yükleyeceğiz şimdi de burada. E, üçüncü task'ımızdayız. Üçüncü kısma yazıyoruz. Burada i iki değişkenini yüklememizi istemiş. Pardon. i iki eşittir diyorum. Imread komutuyla yine tırnak içerisinde şuradan bunu alalım. Evet, sonuna noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Ee, ve bunu göster diyor. Imshow'la da göstereceğiz arkadaşlar i ikiyi. Evet. Bakalım doğru mu? Submit diyoruz. Evet, correct e, dedi. Burada da resmi görüyoruz. Ee, devam ediyorum. Bir sonraki task, dördüncü task'a geçtik. Şimdi burayı okuyalım. You often want to view multiple images. For example, you might want to compare an image and a modified version of that image. Ee, burada diyor ki e, bazı imajları beraber görmek isteyebilirsiniz. Ee, You can display two images together using the imshow pair function. Ee, iki imajı yan yana görmek için imshow pair fonksiyonunu e, kullan diyor. Burada da göstermiş. A bir, A iki montaj e, kullanarak e, yan yana gösterebiliyoruz. The montage option places the images A one and A two, e, A one and A two <laughs> side by side with A one on the left and A two on the right. Ee, burada diyor ki A bir solda, A iki sağda olarak gösterilir. Ee, şimdi bizden ne istemiş? Ee, task'ımıza bakıyoruz. Display the image stored in A and A two as a montage. I ve I ikiyi gösteriniz diyor. Şimdi burada bunu yazacağız. Imshow pair ile göster göstermemiz gerektiğini söyledi. Burada bunu, evet, imshow pair yazıyoruz. I ve I iki. Ee, ama ne ekliyoruz? Montaj da ekliyoruz. Onu da unutmayalım. Evet, bakalım, gönderelim. Submit dedik. Şimdi iki resmin bize göstermesi gerekiyor. Evet, iki resmi yan yana gösterdi. Demek ki yaptığımız doğru. Correct'in gelmesi lazım. Evet. O da geldi. Ee, şimdi yeni task'ımıza geçiyoruz. Ee, further practice. Ee, bunu yapmak zorunda değiliz ama biz burada bunları da yapalım. Ee, when you are done processing an image in MATLAB, you can save it to a file. The function imread exports data stored in the MATLAB workspace to an image file. Ee, bazı işlemler yaptıktan sonra yeni halini kaydetmek isteyebilirsiniz diyor. Ee, bunu da imread komutu ile yapıyoruz. Ee, burada da belirtmiş. Ee, burada e, şuradaki im, img image data, yani bu MATLAB'daki imajın ismi. Burada belirttiğimiz img JPEG ise hangi isimle kaydedeceksek e, o isim. Buraya kendimiz veriyoruz.
Burada da e, onu söylemiş. E, try using imread to export A as um, a P N G file. When use imread to load the image file into a new variable and display it. Ee, I'yı farklı bir isimle kaydedin demiş. Şimdi şuradaki komutları bir alalım. Further practice kısmına koyuyoruz. Şimdi e, ilk kısımda e, Workspace'teki I imajını bilgisayara kaydedin diyor. Buradaki my image olarak kaydediyoruz. E, ikinci satırda e, I new imread my image P N G. Burada da diyor ki bu dosyayı tekrar oku. E, imshow e, I new ise e, okuduğunuz bu dosyayı ekranda göster diyor. Şimdi bunun için e, submit olmadığı için biz sadece belli bir alanı çalıştırmak için run section kullanıyoruz. E, bu alanı çalıştırdık. Evet, burada da bunu gösterdi. E, bu bölüm bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.